Mahua? Şambu nerede? Mahua! Şambu!
Abla!
Şambu oğlum. Yüce Tanrım, eğer biri ölecekse onun yerine benim canımı alaydın. <laughs> Şambu.
Onun genç bedenini taşımak belki de hayatımın en ağır yükü olacak.
Ben bu yükü taşıyamam. Buna dayanamam Rameş.
Şambu bizi sonsuza kadar terk etti.
Neden ağlıyorsun anne? Hadi ayağa kalk. Hadi kalk.
Şambu. Şambu oğlum.
Anne. Anne ağlama. Şambu'ya bir şey olmadı. Her şey yolunda. O hiçbir yere gitmedi. Yemin ederim bir yere gitmedi o. Şu an bizimle beraber. Bizim yanımızda. Sana doğruyu söylüyorum. Bizimle beraber. Dinle bak, onu çağıracağım, hemen gelecek anne. Lütfen bak. Şambu! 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 Rade, Şambu'nun bana ihtiyacı var. Hemen onun yanına gitmem gerek. Beni çağırıyor şu an. Bırak gideyim. Lütfen. O bizi bırakıp gitmez. Şambu!
Gel buraya. Neyin var senin? Aklını mı kaçırdın ha? Oğlum öldü, niye anlamıyorsun? Bak, senin Şambun, kocan. Kocan işte bu Mahua. Hepimizi bırakıp gitti. Sonsuza kadar bizi yalnız bıraktı. Seni kocan ve benim oğlum bizi bırakıp gitti. Niye anlamıyorsun? <laughs> Oğlum yok artık. <laughs> Oğlum.
Şambu! Sana evden çıkmamanı söylemiştim. Ama hiç dinlemedin beni. Neden evden çıktın? Sana gitme demiştim. Sen yine kendi istediğini yaptın. Ama bu kadar yeter. Lütfen dön artık.
Yüce Tanrım, senden Şambu'ya bir şey olmamasını istemiştim. Ama sen benim canımı sonsuza dek aldın. Hayatım mahvoldu artık. Sabah akşam dua ettim. Şimdi ne yapacağım Tanrım? O olmadan nasıl yaşayacağım? Ben onsuz yapamam. Yapamam Tanrım, yapamam. Şambu'mu geri istiyorum ben. O beni bırakıp gidemez. Mahua'sını bırakamaz. Kocamı bana geri ver Tanrım.
Mahua, Mahua yapma.
O benim her şeyimdi, geri ver.
Kızım lütfen.
<laughs> Yalvarırım. Ne olur geri ver bana.
Mahua! Mahua!
Mahua!
Rade, çabuk arabayı çalıştır.
Rade, Rade arabayı çalıştır, onu hemen eve götür.
Mahua!
Mahua!
Abla! Bayıldı.
Mahua!
Bu senin başının altından çıktı değil mi?
Başka kimin başının altından çıkacak? Benim gibi insanlar Şambu gibilerden güçlüdür her zaman. Bütün servet benim olacak artık.
Ey yüce Tanrım! Sen aklını kaçırmışsın.
Aklını kendine sakla. Hem bana yardım etmiyorsun hem de bir de tavsiye veriyorsun. Nihayet hayallerin gerçek oldu. Daha ne istiyorsun?
Senin de. Şambu'ya bir sürü şans verdim ama bir türlü beni dinlemedi. Mahua'yı ölümü göze alacak kadar çok seviyormuş meğerse. Düğün çiçeklerini değiştirsek iyi olurdu. Fotoğrafı şu an önümde. Onu çiçeklerle süsledim. Bu arada Mahua nasıl? Hala ağlıyor mu?
Bu acıya dayanabileceğini sanmıyorum hiç.
O bu acıyı artık hayatı boyunca çekmek zorunda kalacak.
Bundi. Neredeydin? Burada ne arıyorsun?
Yok bir şey. Kıyafetlerimi çıkaracaktım.
Kan! Yüce Tanrım. Bu kız ne yapmış böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.